Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'in 5. haftasında oynanan maçlar akabinde maç sonu değerlendirmeleriyle sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Hemen şu bilgiyle geçmek istiyorum maç analizlerine. Bu videonun içerisinde Karagümrük'le Ankaragücü arasında oynanan maç, Sakarya ile Şanlıurfaspor arasında oynanan maç, Amedspor'la Bandırma arasında oynanan maç ve Kocaeli ile Manisa Futbol Kulübü arasında oynanan maçlar zaten onlar için ayrı video çekmiş olduğum için bu videonun içerisinde olmayacak. Bir de ricayla devam etmek istiyorum. Yani umarım buradan sesimiz federasyon yetkililerine ulaşıyordur. Önümüzdeki hafta 6. hafta maçları oynanacak ve 6. hafta maçlarında biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük, en izlenilebilirlik açısından en PR değeri yüksek maçı Fenerbahçe Galatasaray maçı ve önümüzdeki hafta cumartesi günü akşam saat 8'de bu maç var. Fenerbahçe Galatasaray maçı var Süper Lig'de. Trendyol 1. Lig'de de yani PR değeri en yüksek iki maç olan Ankaragücü Sakaryaspor ve Amedspor Boluspor maçları cumartesi günü akşam saat 7 seansına konulmuş durumda. Yani ligin marka değeri ve maçların izlenebilirlik oranı için ben bu iki maçın saatlerinin değiştirilmesinin konusunda bir talepte bulunmak istiyorum. Yani işte atıyorum Ankaragücü Sakarya maçı saat 6'ya, Amed Bolu maçı saat 4'e konulursa hani hem futbol severler bu iki maçı izleyebilir. Akabinde Fenerbahçe Galatasaray maçını izleyebilir. Ama bu şekilde iki maçı saat 7'ye koyup Fenerbahçe Galatasaray maçını 8'e konulduğu anda yani maçın futbol severlerin maç izleme zevki biraz köreltilmiş oluyor. Bu konuda umarım federasyon bu konuya bir çözüm bulabilir diyorum önümüzdeki hafta maçları için. Şimdi gelelim bu haftanın maçlarına. Son olarak az önce sona eren maçla başlayacağız. Adanaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Keçiören Gücü'yle 1-1 berabere kaldı ve Adanaspor bu beraberlikle puanını 6'ya yükseltirken Keçiören Gücü ise bu beraberlikle puanını 6'ya yükseltti. 5 puanı ve 6 puana yükseldi. Yani her iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı 1-1'lik sonuçla. Yani maç aslında çok dengeli gittiğini de söyleyebilirim. Yani ilk yarı hani Mehmet Feyzi Yıldırım'ın bir friki dışında hani maçta hatırda kalacak pek de bir şey olmadı. Adanaspor bu arada ilk önce kadrolarla başladım. Adanaspor maça 3-5-2 düzeniyle başladı. Kalede Jankat'la oynadı. Üçlü defansta Isaac Donkor'la birlikte Fatih Kuruçuk ve Hıdır oynadı. Bu üçlünün önünde beşli tandemde ön libero pozisyonunda Turgay Gemicibaşı oynarken sağ iç ve sol iç olarak Dabo ve Diakite oynadı. Diakite'yi de izlerken yani bugün Diakite'nin içinde sanki N'Golo Kante kaçmış gibiydi. Yani Acayip bir hırsla mücadeleyle oynadı. Beşli orta sahanın kanatlarında sağ tarafta Mehmet Feyzi Yıldırım oynarken sol tarafta Fofana oynadı. İleride ise Sis ve Metehan 11 ile sahaya çıktı Adanaspor. Konuk Keçiörengücü ise kalede Metin'le başladı. Onlar 4-3-3 düzeniyle oynadılar. Dörtlü defansın merkezinde Mert Kula ile birlikte Steven Caulker oynarken beklerde ise oynayan futbolcular Keçiören Gücü'nde sağ bekte Ali Dere sol bekte Ali Dere oynarken sağ bekte ise Uğur Kağan oynadı. Ön libero pozisyonunda oynayan futbolcu Erkam Develi'ydi. 8 numarada Traore oynarken 10 numarada Eduard Roca oynadı. Kanatlarda ise bir tarafta Togui, diğer tarafta Kamara, en uçta ise Dembele 11 ile sahaya çıktı. Aslında Dembele de biraz gezgin santrafor profilini oynadığı için hücumda biraz hareketlilik istedi Keçiörengücü ama buna da çok da vakıf olduğunu söyleyemeyeceğim. Maçta özellikle Keçiörengücü adına iki tane hayal kırıklığı yaratan performans vardı. Bunlar ise özellikle ilk yarıda Eduard Roca ve Kamara, yani o kadar çok pas hatasıyla oynadılar ki hani Eduard Roca bu şekilde oynayacaksa bence bir daha Keçiörengücü'nde süre almasa daha faydalı olur. Kamara ise ayağının altından top kaçırmalar, topu ayağında tutamamalar falan, yani Keçiörengücü hani ciddi taraftar potansiyeline sahip bir takım olsaydı yani herhalde Eduard Roca ile Kamara ıslıklanırlardı diye düşünüyorum. Adanaspor tarafına dönecek olursak da orada da sanki bir futbolcuyla artık bağlar kopmuş noktasına gelmiş tribünler içerisinde Ferhat Katipoğlu. Yani Ferhat ne yaparsa yapsın hani top Ferhat'ın ayağına geldiği zaman Adanaspor taraftarında bir umutsuzluk, bir beklentisizlik oluşuyor. Yani Ferhat da sanki artık Adanaspor'la komple bağlarını koparsa devre arasında daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Çünkü artık bu birliktelikten olumlu bir sonuç doğmayacakmış gibi görünüyor Adanaspor taraftarı, çünkü Ferhat'ı mimlemiş gibi bir durum söz konusu. İkinci yarı, aslında ilk yarı dediğim gibi Mehmet Feyzi'nin <clears throat> friki dışında çok da olumlu konuşulacak bir şey yoktu. İkinci yarıda biraz da Keçiörengücü ön alanı çıkarak oynadığı için birkaç tane ciddi pozisyon da buldu. Çok dengesiz bir şekilde Hıdır'ın Traore'ye yapmış olduğu pozisyon neticesinde kazanılan penaltı vuruşunda sahanın en kötülerinden olan Eduard Roca penaltının atmış olduğu golle takımını 1-0 öne geçirdi Keçiörengücü'nü. Bu arada hemen şunu da altını çizmem gerekiyor. TRT Spor spikerini tebrik etmek istiyorum. Yani maçı o kadar heyecanlı anlattı ki hani saha içerisinde olmayan pozisyonlarda bile böyle bir anda aksiyon yarattırmaya çalışıyor. Yani TRT Spor spikerindeki heyecan sahadaki 22 futbolcuda yoktu yani. Onu da belirtmek istiyorum. Zaten hani Eduard Roca'nın penaltı golünden sonra öyle bir hani aksiyon yarattı ki insanlarda hani Yani penaltıdan gelen gol yani hani çok da bir zaten penaltı yüzde vursak %60-70 oranında gol olma ihtimali olan bir durum. Yani böyle bir <laughs> penaltı golünden sonra aksiyon yaratması biraz enteresandı TRT Spor spikerinin de. Golden sonra bir tane de Kamara ile ciddi bir pozisyondan yararlanamadılar. Karşı karşıya da kaleci Cankat çıkarttı. Akabinde oyuncu değişiklikleriyle beraber Doğukan Emeksiz'in de oyuna girmesiyle birlikte Adanaspor biraz toparlandı ve Doğukan'ın atmış olduğu golle de beraberlik golüyle de sahadan iki takım da birer puanla ayrılmış oldu. Ha, iki takıma da bu beraberlik yaradı mı? Yani Keçiören Gücü playoff hedefiyle oynayan bir takım. Deplasmanda bir puan bence yaramadı. Çünkü Adanaspor'dan 3 puanla ayrılması gereken bir süreç. <clears throat> Yani hedefi Süper Lig ise Keçiören Gücü'nün Adanaspor gibi ligde kalmayı oynayan bir takıma karşı 3 puan alması gerekiyordu. Adanaspor açısından bakacak olursak da yani kendi sahasında puan kaybetmiş olması onlar için de dezavantaj olarak görülüyor. Bence iki takıma da yaramayan bir sonuç olduğunu itiraf etmek gerekiyor. Diğer bir maça geçelim. Haftanın ilk maçına Boluspor Pendikspor maçına. Boluspor Pendikspor maçında ise Boluspor'da yeni teknik direktör Ufuk Hoca ilk maçından sahadan mağlubiyetle ayrılmış oldu. Bence buradaki mağlubiyetteki temel sebep ise sahaya yanlış bir 11 ile çıkmış olmasından kaynaklanıyordu. Yani şöyle bir bakıyorum. Bu kadroda santrafor olarak evet bu maçta Khouma Babacar yoktu ama yani Hüsamettin Yener'i mutlaka kullanması gerekiyordu. Hüsamettin ilk 11 başlaması gerekiyordu. Hatta Hüsamettin hiç oyuna almadı hoca. Ufuk Hoca. Orada bence biraz yanlış yaptı. Sahaya da hani 3-5-2 düzeniyle çıktı. En uçta Mukairu'yu kullanmaya çalıştı. Mukairu bir kanat oyuncusu. Abramovski esas itibariyle bir 10 numara ama kanatta da kullanabiliyorsunuz. Kanattan oyun kurucu olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani orada biraz bence tercihlerde hatalar vardı diye düşünüyorum. Ve hani haftalardır ben Boluspor'la ilgili hep şunu söylüyorum. Ya Oğuzkan Güçtekin bu takımda olmaz. Olmaması da gerekiyor. Diarra Suba bu takımda en çok hakkı yenen futbolculardan birisi. Ben hani daha önce de söylemiştim. Bu takımın ideal 11'inin Çağlar Şahin Akbaba, üçlü defansta Onur Ulaş, Nabi Olare, Posmak, ortada Diarra 3-4-3 oynaması gerektiğini söylüyorum. Dörtlü orta sahanın merkezinde Diarra Suba ile Sıraç Anlas, kanatlarda sağ tarafta Ali, sol tarafta Enes, İleride ise kanatlarda bir tarafta Mukairu, diğer tarafta Abramovski, en uçta ise Khouma Babacar 11 ile sahaya çıkması gerektiğini söylüyorum. Babacar yoksa da Hüsamettin oynar diye belirtmek istiyorum. Ama yanlış bir tercihle çıktı Ufuk Hoca ilk karşılaşmasına. Tabii ki Boluspor ligde hani Boluspor taraftarlarında bir tekrardan bu sezon playoff hedefi var ama bu kadroyla özellikle bu sezon ligde bu kadar çok hedefi olan takımın içerisinden Boluspor'un playoff ihtimali bence yok denecek kadar az. Zaten hani karşısındaki Pendikspor bence hani alttan alttan şampiyonluğu hedefleyen ama temel hedefi playoff olan kulüplerden birisi.
Yani özellikle Emeka Eze'yi hiç durduramadı Pendik Boluspor bu maçta. Savunmada da çok bariz hatalar. Oğuzkan Güçtekin olsun, Nabi Olare olsun. Nabi Olare de bu arada geçen sezonki performansının arkasından bu sezon çok kötü giriş yaptı. 5 haftalık süreçte çok puan kaybına sebebiyet veren hatalar yaptı. Özellikle zaten hani Nabi Olare'nin üzerinden oyun kurmaya çalıştığı için Boluspor rakip takımlarda Nabi Olare'ye çok baskılı oynayarak onun hata yapmayı zorluyorlar. Emeka Eze'nin atmış olduğu 2 golle Pendikspor 2-0 öne geçti. Sonrasında ise son dakikalarda 80. dakikada kazanılan penaltı vuruşunda topun başına geçen Oğuzkan Güçtekin farkı 1'e indiren golü kaydetti. Son dakikalarda ise çok gereksiz bir şekilde Nuno Sequeira kırmızı kart gördü. Yani o dakikalarda Nuno'nun yapmış olduğu hareket yani 92. dakikada artı 8 uzatma verilmiş. Yani oradan bir gol yeseydi herhalde 2 puan kaybetmiş olsaydı Pendikspor maçta Nuno Sequeira'yı yazardı. Onu da belirtmek istiyorum. Diğer bir maça geçelim. Yeni Malatyaspor Çorum Futbol Kulübü maçına. Tabii Yeni Malatyaspor için üzülüyorum. Yani Yeni Malatyaspor'u izlemek istiyorum. Yani gerçekten hani saha içerisinde Türk futbolunu oyuncu kazandırması için izlemek istiyorum ama yani çok olumlu bir şey konuşamıyorum. Gerçekten çok kötü durumda takım. Hani geçmişten gelen futbolcular bir nebze oynuyorlar işte. Baktığımız zaman Cengiz Han Akgün olsun, Mert Miraç olsun. Hani 2 sezon önce deprem felaketinden önce zaten bu takımdaydılar. Yiğit yine bu takımda artık tecrübeli seviyeye gelmiş olması gerekiyor. Abdülsamet zaten bu takımın en tecrübeli oyuncusu. Ama hani bu oyuncular da hani puana dönüştürebilecek bir aksiyonlarda bulunamıyorlar. Ve hani 5 maç sonunda bir maça da çıkmadıkları için 0 puanda, eksi 3 puanda şu anda Yeni Malatyaspor. Çorum Futbol Kulübü ise hani çok rahat bir galibiyet elde etti. Verheit'in atmış olduğu birinci gol, ikinci gol penaltıdan Ferhat Yazgan'dan. Bu arada bana göre ikinci pozisyon, yani Ferhat'ın penaltı pozisyonu penaltı değil. Onu belirtmek istiyorum. Üçüncü pozisyonda, üçüncü golde topu fileleri gönderen futbolcu Durel Avinu'ydu. Orta, yani duran topta indirilen topu tamamlayan futbolcu oldu Dural Avinu. Son dakikalarda ise topu filelere gönderen Ahmet Han Köse'nin atmış olduğu golle de maç 4-0 sona erdi. Çorum Futbol Kulübü de ligdeki ilk galibiyetini alarak bir mağlubiyet, 3 beraberlik, bir galibiyetle de puanını 6'ya yükseltmiş oldu. Tabii onlar için de lig aslında bu saatten sonra çok önemli bir hale doğru gelmiş oldu. Diğer bir maça geçelim. İstanbulspor Ümraniyespor maçı. Haftanın en zevkli maçlarından birisiydi. Yani İstanbulspor hani bir şiir yazıyor, bir destan yazıyor noktasına doğru gidiyor. Çünkü yani benim biliyorsunuz herhangi bir beklentim yok İstanbulspor'dan. Ben hatta yani ne playoff ne şampiyonluk hedefindeki takımlar adaylarım arasında İstanbulspor'u saymıyorum ama 5 hafta sonunda 4 galibiyete ulaştılar yanılmıyorsam. Hemen şöyle bir teyit etmek için bakıyorum. İstanbulspor'un Evet, 4 maç, 4 galibiyet, 1 mağlubiyette şu anda İstanbulspor. Ümraniyespor ise yani favori olarak çıktığı bir maçta sürklese oldu. Yani Tuncay Şanlı herhalde kariyerinin en kötü mağlubiyetlerinden birisini aldı. Çünkü ilk 30 dakikada resmen İstanbulspor Ümraniyespor'u dövdü yani. 7 yani 5-0'lık, yani ilk 30 dakikada maç 5-0 olabilirdi. Yani tamamıyla biraz şanslı yaver gitti. Emirkan Gültekin ilk golü kaydeden futbolcu oldu ama Emirkan'ın bir tane kaçırdığı pozisyon var. Yenilir yutulur cinsten değil. Tabii sonrasında 90 dakikalarda Diarra'ya attırmış olduğu golle asist yaptı. Orada biraz kendini bir nebze olsun affettirdi ama yani boş kaleye topu dışarı attı Emirkan Gültekin. Bu arada ilerleyen haftalarda yani şöyle bir 10. 15. haftaya gelelim. O zaman sizlere bir anket açmak istiyorum. Yani Trendyol 1. Lig'in sizce en iyi golcüsü kim noktasında ama biraz daha haftada ilerlesin. Bunun için biraz daha zaman geçmesini istiyorum. Emirkan Gültekin de gerçekten hani şu an ligimizde birçok yabancı forvet var ve hepsi de popüler oyuncular. İşte Karagümrük'ten bakıyoruz Moraes var. İşte bakıyoruz Kocaeli Spor'da Marcao var. Ankara Gücü'nde işte Riyad Bayiç var. Amed Spor'da Hasan Balonga diyoruz. Yani Şanlıurfa, Kayode işte yani birçok takımdan golcü sayabiliyoruz. Gençler Birliği, Musa Jite vesaire. Hani tüm bu golcülerin içerisinde yani bu kadar Emir Kaan'dan beklenti bu kadar yüksek değildi ama Emir Kaan hani adeta milli takıma göz kırpan bir performansa doğru gidiyor. Umarım da bu performansını sürdürür ve Türk milli takımı için de önemli bir kazanım olur Emirkan Gültekin. Bu arada golleri de yani maç aslında tek taraflı oldu. O hemen yani Ümraniyespor maçta hiçbir an sahada üstünlüğü eline geçiremedi. Emirkan Gültekin ikinci golü kaydeden futbolcu ise hemen teyit etmek için tekrar bakıyorum. Okan Erdoğan'dı. İkinci yarının hemen başında kafa vuruşuyla duran top organizasyonunda dönen topta Okan'ın kafa vuruşuyla fark 2'ye çıkmıştı. Son dakikalarda ise Emirkan Gültekin'in asistinde Diarra'nın atmış olduğu, Tuzla'dan gelen Diarra'nın atmış olduğu golle maçın sonucunu belirlemiş oldu İstanbulspor. Bu galibiyetle İstanbulspor 12 puana, Ümraniyespor 7 puanda kalmış oldu. Haftanın takımına gelelim. Haftanın takımı Iğdır Futbol Kulübü Esenler Erokspor maçında. Esenler Erokspor gitti. Iğdır'ı Iğdır'da 2-1'lik bir skorla mağlup ederek haftanın takımı oldu bana göre. Tabii ki Türk futbolu da yine yeni bir, yani şöyle söyleyeyim, Çaykur Rizespor yeni bir yıldız kazanıyor. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Sezon başından beri aslında Esenler Erokspor'da en dikkat çekici performans Mame Forfaye, Çaykur Rizespor'dan kiralık gelen futbolcu. Yani tek başına Esenler Erokspor'u taşıyor. Bu maçta da Iğdır maçında ise Iğdır Spor maçın başında 1-0 öne geçti. Golü kaydeden futbolcu Iğdır'da Hemen teyit etmek için Regattin orta şut karışımı vuruşunda kaleci Ekrem'in de hani ben transfer videolarını çekerken de <laughs> söylemiştim yani neden Ekrem transfer edilir hiç anlam veremedim demiştim. Yani Ekrem de hani neden transfer edilmemesi gerektiğini yediği golle bizlere göstermiş oldu. Ekrem'in hatalı yediği golle Regattin'in de jeneriklik golüyle 1-0 öne geçti Iğdır ama ikinci yarıda Çaykur Rizespor'dan gelen iki futbolcu Pinçi'nin atmış olduğu golle beraberlik golü geldi. Pinçi de ceza alanı dışından güzel bir vuruşla topu filelere gönderdi. Son dakikalarda ise savunmanın yapmış olduğu hatada Mame Forfaye devreye girdi ve ceza alanı içerisine girdi. Sağ taraftan ceza alanı içerisine girdi. Boş pozisyondaki Catakovic'e topu çıkarttı. Catakovic'in atmış olduğu golle de sağdan Esenler Erokspor 2-1'lik bir skorla galip ayrılarak ligdeki ilk puanlarını ve ilk galibiyetini almış oldu. Diğer bir maça geçelim. Gençler Birliği Erzurumspor maçında da ise Gençler Birliği Erzurumspor'u 1-0 mağlup ederek ligdeki puanını an itibariyle 8'e yükseltmiş oldu. Erzurumspor ise 6 puanda kalmış oldu. Ya şöyle söyleyeyim. Benim Gençler Birliği hani biliyorsunuz playoff adaylarımdan birisi ama yani şöyle söyleyeyim 8 puan kazandı ve an itibariyle 6. sırada. Ama 8 puanlık bir oyun ortaya koydu mu dersek Gençler Birliği bence koymadı. Yani Gençler Birliği gerçekten hani oynadığı oyuna rağmen iyi puan kazanan takımlardan birisi. Yani hani ben eleştiriyordum bu takımda ön libero pozisyonunda sürekli çift ön libero ile çıkıyor hoca, Recep Hoca işte Etebo'yla Mikail'i yan yana oynatıyor. Çok defansif kalıyor takım diye. Bu maçta Mikail Ensar Nalepa oynadı. Biraz daha ofansif kadroya çıktı ama yani Recep Hoca'nın oyun sisteminde bir problem var herhalde. Futbolcuların değişmesi hani oyun sistemini değiştirmiyor. Takım hala üretkenlik anlamında çok zorluk yaşıyor. Yani takımda herhalde üretkenlik anlamında Hamilton dışında herhangi bir şey yok. Hamilton'un da sürekli driplinglerle yani topu alıp sprint atarak gitmesini bekliyorlar. Ya Hamilton tüm sezon ne kadar taşıyabilir Gençler Birliği'ni orası ayrı bir konu. Bu arada ben de hani Musa Jite konusunda haklı çıktığım için de bir kez daha kendimle gurur duyuyorum. Ya ekmeğini taştan çıkartan futbolcu Musa Jite'nin atmış olduğu golle de sahadan 1-0 galip ayrılmış oldu Gençler Birliği. Erzurum için ise yani benim dediğim gibi Erzurum çok büyük beklenti içerisinde olduğu takımlardan birisi değil. Bu maçta da açıkçası hani maçta bu arada çok kısa bir maç oynandı. Her iki takım da savunma önlemleriyle çıktığı için çok temkinli oynadı her iki takım da. Ve sahadan da 1-0 galip ayrılan Gençler Birliği oldu. Gelecek haftalar için tüm takımlara başarılar diliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.